Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba diyelim. Ve problemler yapalım bugün. Çıkmış soruları ayrı ayrı her başlık altında incelemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz artık bizim bütün sorularımız problem diyebiliriz bence. Neden diyeceksiniz? Çünkü artık bütün sorularda, güncel sorularda kurgu üzerine kurulu oluyor. Yani atıyorum bir logaritma sorusunu bile size probleme dayalı bir denklem verip denklemi sizin oluşturmanızı istiyor. Yani muhakeme yeteneğinizin yüksek olması lazım. Ne diyoruz? Problem bizim temelimiz. Problem çözen bir öğrenci her birinde başarılı olacaktır. O yüzden lütfen problemin üzerine bir tık daha fazla eğilin arkadaşlar. Şimdi 2019 sorusuyla başlayalım. 2019'da bakalım soruyu görüyorsunuz. Aşağıda üzerlerinde 6, 8, 10, 12 sayıları yazan 4 tane kart gösterilmiş. 6, 8, 10 ve 12 bunlar. Bunları gören Yiğit konuşuyor. Kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım 1/3 olur diyor. Şimdi bu bir problem sorusu ama işin içinde olasılık var. Yani adam sizin olasılık bilginizi de sorguluyor. Hemen kenara not alıyorsunuz. Olasılık ne demekti? İstenen durum bölü tüm durum demekti. Peki sayılara bir bakıyorum. Ne vardı sayılarda? 6, 8, 10 ve 12. Bunları ikili ikili toplayacak olsam neler buluruz bir bakalım. 6 ile 8'den 14 derim. 6, 10, 16, 6, 12, 18, 8, 10, 18, 8, 12, 20 ve 10, 12, 22 var. Şimdi olasılık ne demek dedik arkadaşlar? İstenen durum bölü tüm durum. Sizin tüm durumunuz yani ikili ikili toplamlarda oluşturduğunuz kaç tane değeriniz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Demek ki tüm durumum 6. İstenen durum ne? İstenen durumun hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama bu olasılığın 3'te 1'e eşit olduğunu söylüyor. O zaman oran orantı, içler dışlar ya da bunun iki katıysa bunun iki katından ne diyeceğiz? Demek ki bunun 2 olması lazım. Şimdi dönüp ihtimallerinize bakıyorsunuz. Hangisinden 2 tane var? Bakıyorum hemen ortada bana kendini gösteriyor. Demek ki ne olacakmış arkadaşlar Yiğit'in yaşı? 18'dir diyebiliriz. Haydi bakalım 2018 sorusuna. Burada da güzel bir soru var arkadaşlar. Denklem kurmada zorlanabileceğim bir soru ama aslında çok kolay. Şimdi bakalım. Üniversitede tanışan 3 tane arkadaş. Tanıştıkları zamanki yaş ortalaması 20. Öncelikle anladığın ne varsa hemen kağıdına dök. 3 tane arkadaş var. Hadi bunlara A, B, C diyelim.
3 tane arkadaşın A, B, C'nin toplamı yaş ortalaması 20 olduğu için toplamlarının ne olması lazım? Bölü 3 20'ye eşitse demek ki 60 diyebiliriz bu cepte. Sonra devam edelim. Belirli bir süre geçtikten sonra hadi x yıl geçmiş olsun. Hemen bakın adım adım gidiyorum. X yıl sonra. X yıl sonra ne olacak bunlar? Her biri x, x, x büyümeyecek mi? O zaman toplamınız ne olur? 60 artı 3x olur. Hadi bu da dursun kenarda. Birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş ve bu 6 kişinin yaş ortalaması yine 20 olduğu görünüyor diyor. Şimdi burada arkadaşlar denklem kurmuyorum. Neden? Çünkü yeterince bilgi yok. Çocukların her biri farklı yaşta bilemem. Elimde çok fazla bilinmeyen olur. O yüzden şöyle devam edelim. Bu üç arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farklarının 28, 30 ve 32 olduğu biliniyor. Şimdi bugün arkadaşlar, bugün dediğim x yıl sonra bu kişinin yaşı nedir? A artı x. Bunun yaşı nedir? B artı x. Bu arkadaşımızın yaşı da C artı x. Şimdi çocuklarıyla aralarında sırasıyla 28, 30 ve 32 yaş varsa şundan 28 çıkarırsam bu kişinin çocuğunun yaşını bulurum. Yani A artı x eksi 28. Buradan da 28 çıkarırsam B artı x eksi 30 pardon. Buradan 30 çıkardık. Çünkü 30 yaş var çocuğuyla. Bunun da çocuğuyla 32 yaş var. Sırası fark etmez. Eksi 32. Şimdi yukarıdaki bilgiyi kullanıyorum. Öncelikle 3 tane arkadaşın yaşları toplamını alalım. A artı x artı B artı x artı C artı x. Hadi çocukları alalım yanlarına. Artı birinci çocuğumuz neydi? A artı x eksi 28. İkinci çocuğumuz B artı x eksi 30. Sığmadık buraya. Devam edelim. C artı x eksi 32. Hepsinin aritmetik ortalaması neymiş? 20. Bunlar kaç kişi oldular? 3 arkadaş, 3 çocuğu var. 6 kişiler. O zaman toplamlarının 6 çarpı 20'den 120'ye eşit olması gerekiyor. Hadi bilgiyi kullanalım. Öncelikle A artı B artı C'yi. Siz sorunun en başında ne demiştiniz? 60. O zaman şu üçü 60. Hatta şurada da bakın A artı B artı C. Bir de burada var. 60 60 120'niz cepte. Sonra bakın kaç tane X var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane X'iniz var. Sonra geldiniz devam ediyorsunuz. Sayılar vardı. Eksi 28, eksi 30 topladım. Eksi 58. Hadi bir de eksi 32 de burada var. Topladınız eksi 90 mı yaptı? Eşittir 120'ymiş. 120'ler birbirini götürdü. Buradan 6x eşittir 90. Yani x'in ne olması lazımmış? 15. Demek ki bu kişiler 15 yıl sonra bir araya gelmişler diyebiliriz.
2012 YGS sorusuyla devam edelim. Bir yabancı dil kursunda, evet ne kadar yanlış okudum. Yanlış okuyunca Türkçenin nelere kadir olduğu deyip çok uzatmıyorum bunu, benim hatam. Hemen devam ediyorum. Bir yabancı dil kursunda ABC sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla 20, 26 ve 29. Hadi hemen geliyorum buraya. A sınıfındaki kişilerin toplamına A toplam diyelim. AT bölü X kişi olsun. AT bölü X eşittir neymiş? 20. Bunu aldım kenara. BT bölü, hadi buna da Y diyelim. Bu da neye eşitmiş? 26'ya. C'deki toplamlar bölü, buna da Z diyelim. Bu da eşitmiş 29'a. Başka ne vermiş? A ile B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması 23. Bu ikisini birlikte alırsam A'dakilerin toplamı AT, B'dekilerin toplamı BT bölü X artı Y eşittir 23 demiş. B ile C'yi birlikte alırsam yani BT artı CT bölü kişi toplamları Y artı Z'nin de 28'e eşit olduğunu söylemiş. Bu üç sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır diyor. Hadi biz bir soruyu kenara bırakıp elimdeki bilgilerle hangi denklemlere ulaşabilirim diye bir bakalım. Şimdi AT neye eşit arkadaşlar şuradan? 20x'e. Onun yerine 20x yazıyorum. Artı BT neye eşit? 26y'ye. Eşittir. İçler dışlar yaptığımı düşünürsem 23x artı 23y. Hadi bunu toparlayalım. 3y eşittir 3x. Yani x ile y birbirine eşitmiş. Bu tamam. Devam et, gel buraya. BT yerine ne yazıyorum? 26y. CT yerine ne yazıyorum? 29z. Eşitmiş. Şurayı da çarparsak. 28y artı 28z. Bunu da toparlayın gelin. Bunu buraya attım. 2y. Bunu da buraya aldım. Eşittir z. Şimdi bunları tek bilinmeyene dökmenizi istiyorum. Nasıl dökeceğiz tek bilinmeyene? Şimdi ben y yerine k dersem z ne olacak arkadaşlar? 2k. Peki y'ye k dediğim için x de ne olacak? O da k. Tamam. Şimdi bizden istediği neydi? 3 sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır? Yani benden istediği AT artı BT artı CT bölü X artı Y artı Z. Şimdi ben AT yerine ne yazıyordum? 20x. Peki X'e ne dedim ben? K. O zaman AT'nin 20K olması lazım. BT yerine ne yazıyorum? 26Y. Y'ye de K demiştik. O zaman 26K.
CT'ye ne diyorum? 29Z. Z'ye ne dedik arkadaşlar? 2K. O zaman 29 çarpı 2'den 58K. Bölü X artı Y artı Z. Bunlara da K, K ve 2K dedik. Demek ki 4K. Hadi topla gel. 20, 26, 46. 46 ile de 58'i topla. 90, 104 mü oldu? Tamam. 104K bölü 4K. K'lar birbirini götürdü. 104'ü de 4'e böldünüz. Kaç geldi oradan? 26 mı? Demek ki ortalamamız 26 olacakmış. Devam edelim 2005 sorusuyla. 1977 yılında doğan bir matematikçi yaşını soran bir arkadaşına bugünkü yaşım doğum yılımın rakamlarının toplamına eşit yanıtını veriyor. Buna göre konuşma hangi yılda geçmiştir diye soruyor. Şimdi şöyle düşünün. Matematikçi kaç yaşındaymış? Yaşını değil gerçi, yılını vermiş. 1977 doğumlu. Ve bugünkü yaşını soran kişiye diyor ki yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit. Doğum yılının rakamlarını toplarsam buradan kaç gelecek arkadaşlar? 7, 14, 24 mü? Demek ki 24 yaşında. Matematikçi 24 yaşında. Peki 1977'de doğduysa ve bugün 24 yaşındaysa o zaman hangi yıldayız biz? 77 artı 24. Buradan da kaç gelir? 2001. Demek ki konuşma 2001 yılında geçmiş. Haydi geldik 2004'e. Aslı, Hakan ve Tolga'nın bugünkü yaşları toplamı 72. Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının iki katı olacaktır diye bir denklem. Hadi alalım 3 kişi elimize. Kim var şimdi bizim elimizde? Aslı, Hakan ve Tolga var. Üçünün yaşları toplamı 72'ymiş. Üçünün toplamı 72. Ne zaman? Bugün. Peki Hakan'ın bugünkü yaşına geldiğinde demiş Aslı. Aslı'ya A, Hakan'a H, Tolga'ya da T diyelim hadi. Şimdi Aslı Hakan'ın bugünkü yaşına gelmesi demek. A'nın ne olması demek? H. Peki A'ya ben ne eklersem H olur arkadaşlar? H eksi A eklersem. Değil mi? Topladığımda A'lar birbirini götürür ve H olur. Demek ki kaç yıl sonrasından bahsediyoruz biz burada? H eksi A yıl sonrasından bahsediyoruz. Her birinin H eksi A kadar büyümesi lazım. O zaman her birine H eksi A ekliyorum. Demek ki burası ne olacak? 2H eksi A. Burası ne olacak? T artı H eksi A. Devam edelim soruyu okumaya. Tolga'nın yaşı da Hakan'ın yaşının iki katı oluyor diyor. Tolga'nın yaşı neresi? Şurası. Yani T artı H eksi A eşit oluyormuş. Kime? Hakan'ın iki katına. Yani 2H'ye. 2H'ye değil. Hakan'ın yaşı ne burada? 2H eksi A. Tamam mıyız? Hadi toparlayalım.
T artı H eksi A eşittir 4H eksi 2A. Bunu da toparlayalım. T eşittir. Bunu buraya aldım. 3H eksi, bunu da attım buraya. 1A mı yaptım? Hatta onu buraya alalım. A artı T neye eşitmiş arkadaşlar? 3H'a. Peki siz sorunun en başında hepsinin toplamının ne olduğunu kabul ettiniz? 72. O zaman ben orada A ile T'nin toplamı yerine 3H yazarsam bir de H'ın toplamının 72 olduğunu söyleyebilirim. Buradan 4H 72 ise demek ki H ne olacakmış? 18. Bunu soruyordur umarım. Bakalım. Evet. Hakan'ın bugünkü yaşını sormuş ve 18 deyip geldik 2003'e. Burada da arkadaşlar yaş ortalamalarıyla ilgili yine bir yaş problemi olmuş. Soruyu görüyorsunuz. Bir gruptaki kız sporcuların yaş ortalaması 15 diyor. Ben hemen kenara bilgimi not ediyorum. Demek ki gruptaki kızların toplamını, kız sayısına da x diyelim, böldüğümüzde 15 oluyormuş. Erkek sporcuların yaş ortalaması, erkeklerin toplamına da ET diyelim. ET bölü Y dediğimizde de 24'e eşit oluyormuş. Devam ediyorum soruyu okumaya. Kızların sayısı erkeklerin sayısının 2 katı. Kızların sayısına ne demiştik biz? X. X erkeklerin sayısının yani Y'nin 2 katına eşitmiş. Peki ben bunu tek bilinmeyen cinsinden yazmak istesem yine Y'ye 1K dediğimde demek ki X ne olacak arkadaşlar? 2K. Soruya devam edelim. Bu grubun yaş ortalaması nedir diye bize soruyor. Peki X yerine 2K yazarsam şurada KT dediğim kızların toplamı 2K çarpı 15'ten neye eşit olacak? 30K'ya. Burada da yine Y yerine K yazarsam erkeklerin toplamı dediğimiz ET neye eşit olacak? 24K'ya. Peki sınıfın ortalaması demek hepsinin yaşlar toplamının toplam adede bölünmesi demek değil mi? O zaman aslında benden istediği KT artı ET bölü X artı Y. Hadi yazalım bunları K cinsinden. KT yerine 30K yazdım. ET yerine 24K. Bu da eşitmiş X artı Y'ye yani 3K'ya. O zaman cevabınız 54K bölü 3K'dan K'ları götürdünüz. Demek ki ortalamanız 18'miş. Geldik bir diğer 2003 sorusuna. Burada da görüyorsunuz soruyu. Oya 12 yaşında, Gül de X yaşındadır. Hadi yazalım. Oya ve Gül var elimizde. Oya kaç yaşındaymış? 12, Gül de X yaşında. Soru şu. Gül 3x artı 10 yaşına geldiğinde Oya kaç yaşında olur?
Gül'ün ne olmasını istiyor soru bizden? 3x artı 10. Peki ben x'e ne eklersem 3x artı 10 olurum? 2x artı 10 eklersem. Demek ki arkadaşlar 2x artı 10 yıl sonrası soruluyor size. O zaman Oya'nın da 2x artı 10 kadar büyümesi gerekmez mi? Aynı yıl Oya içinde geçiyor. Eklersek 12'ye 2x artı 10'u ne gelecek? 2x artı 22. Demek ki Oya 2x artı 22 yaşında olacakmış. Geriye gittikçe sorular kolaylaşıyor sanki, değil mi? Haydi devam edelim. 2002 sorusu. Ahmet'le Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 54. Elimizde bir Ahmet var, bir de Hasan var. Ve yaşları toplamı da 54'e eşitmiş. Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken, Ahmet H'ye eşitken. Şimdi Ahmet'in H'ye eşit olması için şuradaki yılın ne olması lazım? H eksi A olması lazım, değil mi? Bu şekilde düşünürseniz sorular biraz daha kolaylaşır çözerken. Bunun için geçen yıl Hasan için de geçecek. O zaman buna da H eksi A ekliyorum. 2H eksi A oldu. Devam edelim okumaya. Ahmet Hasan'ın bugünkü yaşındayken, yani burada Hasan 18 yaşında. Yani şurası 18'e eşitmiş. Yukarıda size bir tane daha denklem vermedi mi soru? A artı H eşittir 54 dedi. Peki ben bu ikisini taraf tarafa toplarsam A'lar gitti. 3 tane H eşittir 72 geldi. O zaman H'nin ne olması lazım? 24. Demek ki Hasan 24 yaşındaymış. Soru bizden kimi istiyor? Ahmet'i istiyor arkadaşlar. Ahmet'in bugünkü yaşını istiyor. Hasan'la Ahmet'in toplamı neye eşitti? 54'e. Toplamlarının 54 olması için demek ki Ahmet'in kaç olması lazım? 30 olması lazım. Devam edelim. 2000 yılına kadar gidelim. 2001 yılının sorusu bu da. Bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının 5 katı diyor. 6 katıymış, özür dilerim. Hemen alayım denklemi. Annenin yaşı kızının yaşının 6 katına eşit. Bu dursun. Kız annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani şöyle dersek, eğer anneye A kıza da K dersek, demek ki kız annenin yaşına gelip A olması için ne eklemem lazım benim? Yine az önceki mantık, A eksi K eklemem lazım. Kız büyüdü, anne de bir o kadar büyüyecek. Buna da A eksi K eklersek 2A eksi K da annenin yaşı.
Ne diyor bir daha bakalım soruya. Kız annenin bugünkü yaşına geldiğinde, yani burada ikisinin yaşları toplamı 85 olacağına göre demiş. İkisinin toplamı 85. Peki sorunun en başında size bir bilgi verdi. Bunu kullanırsam A gördüğüm yere 6K yazabilir miyim? Yazarım. 2A buradan, 1A buradan, 3A. 3 çarpı 6K'dan ne olacak burası? 18K. Eksi K eşittir 85. Yani 17K eşittir 85 geldi. Demek ki K'nın ne olması lazımmış? 5 olması lazımmış. Soru bizden ne istiyor? Annenin bugünkü yaşı. Anneye ne dedik arkadaşlar? 6K demiştik. Demek ki K 5 ise anne de 6 çarpı 5'ten bugünkü yaşı 30'dur diyebilirsiniz. 2000 sorusuyla devam edelim. Murat ve annenin bugünkü yaşları oranı 1 bölü 3 demiş. Hadi yazalım. Murat ve annesinin, anne daha büyük olacağı için aşağı yazdım dememe gerek yok diye düşünüyorum. Murat bölü anne 1 bölü 3'müş. 5 yıl sonra bu oran. 5 yıl sonra ne olacak arkadaşlar? İkisi de 5'er yaş büyüyecek. Anne artı 5 ne olacakmış? 3 bölü 7. Buna da 3 bölü 7 yazdık. Murat ile annenin bugünkü yaşları toplamı demiş. Hadi kullanalım. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsam 7m artı 35 eşittir 3a artı 15. Peki şurada da içler dışlar çarpımı yapsaydım 3m eşittir a olacaktı. Yani ben anne gördüğüm yere 3m yazabilirim. O zaman 7m artı 15'i buraya alayım. 35 eksi 15'ten 20 diyelim. 3a, a yerine 3m yazarsam 3 çarpı 3m'den 9m'ye eşit. Gönderdiniz 7m'yi. 2m eşittir 20. M de ne olacak arkadaşlar? 10. Peki M 10 sa anne 10'un 3 katı olduğu için annenin ne olması lazım? 30. Anne 30, oğlu Murat da 10 yaşında, ikisinin toplamını istemiş bugün bizden. Demek ki 30 artı 10'dan ikisinin toplamları 40 olacakmış. Son soru diyelim. Bir de 99 yılının sorusuna bakalım arkadaşlar. 99 yılında sınavlar iptal olmuştu. Bu iptal edilen sınavın sorusu değil, daha sonraki yapılan sınavın sorusu. Ahmet'le Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 56 diyor. Hadi yazalım. Ahmet'le Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 56. Hasan kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde. Bu az önceki sorumuzla aynı mı? Evet, 2002 sorusu. Bakın 99 yılında sorduğu soru 2002 yılındaki soruyla aynı. Videonun tekrar geriye sarıp 2002'deki soruya bakın. Bakın birbirlerini tekrar edebiliyor. Zaten çok fazla soru kalıbı yok. Bir yerden sonra dönmek zorunda. Yeter ki ezber yapmayın, mantığını anlayın. Anlaştık? Devam ediyoruz hadi. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı 56. Hasan kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde. Yani H A'ya eşit olduğunda ne kadar yıl geçmiş oluyor? A eksi H kadar. O zaman benim buna da A eksi H eklemem lazım. Aynı yıl Ahmet için de geçerli. Ne olacak Ahmet'in yaşı? 2A eksi H. Ne diyor? Geldiğinde yaşları toplamı 88 oluyor. Şunun toplamı 88'e eşit olacakmış. Yani 3A eksi H eşittir 88. Hemen şu denklemi bunun altına yazıyorum. A artı H de 56 olduğunu söylemişti. Hemen dikkatimi çekti. Yok edebilirim. H'ler birbirini götürdü. 4A eşittir. Topladınız burayı. 144 mü geldi? Evet. A'yı hemen bulalım. 4'e böldünüz. 36 Ahmet'in yaşıymış. Soru bizden ne istiyor? Ahmet'i istiyormuş. Demek ki Ahmet 36 yaşında. Hatta bitirmeden hadi bir de iptal edilen senenin sorusuna bakalım. Ne demiş? Bir ailenin bütün bireylerinin bugünkü yaşları toplamı 150. Şimdi kaç kişi var vesaire hiçbir şey bilmiyorum. Elimde hiçbir şey yok. Hemen şöyle bir denklem oluşturmak için yaşlar toplamı YT diyelim. 150 olsun. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Hadi kişi sayısına da x diyelim. X kişi olsun. 3 yıl önceki yaş ortalaması 27 diyor. Peki bunu nasıl kullanacağım? Şimdi 3 yıl önceki yaşlar toplamını bulmam lazım. Buna YT1 diyelim. Bu da YT2 olsun. Peki 3 yıl önceye gittiğimde her bir kişinin 3 yaş küçülmesi gerekmez mi? Evet, gerekir. Peki elimde x kişi varsa her biri 3 yaş küçülecekse yani benim yaşlar toplamımı 3 çarpı x kadar azaltacak. Mevcut toplamım 150. Demek ki 3 yıl önce 150 eksi 3x olmam lazım benim 3 yıl önce. 3 yıl önceki yaşları ortalamasında 27 olduğunu söylemiş. O zaman hemen yazıyorum. 150 eksi 3x bölü kişi sayımızın değişmediğinin altına çizmiş. Demek ki kişi sayısına hemen x diyorum, eşittir 27. Denkleme dökersek buradan ne gelecek? 150 eksi 3x eşittir 27x. Yani 30x eşittir 150. Demek ki x kişi sayısı ne olacakmış? 5 olacakmış. Deyip noktalıyoruz. Bir sonraki problem videosunda en kısa zamanda inşallah diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.